Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft'ta en güzel 5 mod ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenip bir de bildirimleri açarsanız ve çok mutlu etmiş olursunuz. Tamam o zaman hadi videoya geçelim. Evet, standarttır. Her hafta böyle benim en çok hoşuma giden 5 tane modu seçerim. İlgimi çeken modları seçerim. Ve bunları en iyi 5 mod adı altında yayınlarım. Şimdi bu haftaki modlar yoğunluk olarak yaratık üzerine. Şimdi bakın, önce ufaktan başlıyoruz. İlk modumuz Treasure Bags modu. Şimdi bakın, bu modun olayı ne? Oyunda bir sürü farklı treasure var. Bunlardan en temeli, oyuna başladığın zaman first spawn beklenen bir şey veriyor. Tıklıyorsunuz, içinden odun, elma ve meşale çıkıyor. Bunun gibi player, altın elma veren, take out, yemek veren, literacy yani kağıt, kitap ve benzeri şeyler veren, işte nature bag burada böyle bitkiler veren, stick stone, işte bunları artık anladınız siz. Etrafta bulabiliyorsunuz, yani sandıklardan falan çıkıyor ama bu oyuna başladığınız gibi veriliyor. Aklınızda bulunsun bu. Fazla uzatmayacağım. Diğer moda geçeceğim çünkü bu basit bir moddu. Şimdi diğer modumuz çok güzel. Extra Armor modu. Oyunda bir sürü farklı zırh ekliyor. Mesela bir Ender Chestplate'i deneyelim. Şu Ender ekipmanları bir alalım. Üstümüze giyelim. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi hız veriyor. Oldukça güzel bir şekilde. Bakın şöyle bir Survival'a geçelim. Acaba suya girince hasar veriyor mu, onu bir denemek istiyorum ya. Şöyle bir suya girdim. Vermedi. <laughs> Vermedi. Speed 2 verdi. Hani bu zırhın olayı oymuş. Buradan başka ne seçebiliriz? Ha, zaten üstüne yazıyormuş. Kendini tamir ediyor bak lapis. Slime bot. Aa bak, bu slime'lar denenir. Bu slime'lar denenir. Bir ilginç gibime gelmedi değil. Şöyle bir giyelim. Hop. Survival'a geçelim. Ne oldu buna? Projectile Protection verdi. Acaba fall damage alıyor muyum slime olarak? Atladım hop. Aa, fall damage yemedi, bir dakika. Hop. Aa, hasar yedim. Sen nasıl slime'sın oğlum? Şey verdi. Projectile Protection verdi bu zırhta mesela. Güzel. Obsidian zaten patlamaya karşı koruyor. Magma Chestplate ateşe karşı koruyor. Prismarine su altında dayanıklılık falan, zaten bunları biliyorsunuz. Glowstone gece görüşü veriyor. Baya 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 bir zırh bolluğu var. Phantom'u denemek isterim ama. Şöyle bir Phantom'u da deneyelim kendi üstümüzde. Evet, bakın sağ üstte şu anda flight efekti var. Bakın, duyuyor musunuz elimi sesi? İkisini de ellemiyorum şu anda. Otomatik olarak şey yapıyor. Böyle yavaş yavaş süzülüyorsunuz. Çok kullanışlı olur mu bilmiyorum. Yapımları zaten bunların çok basit. Ya direkt Phantom Membran falan gerekiyor. Öyle zor bir şey yok bunların. Her zırhın üretimi kendine ait zaten. Materyalden üretiyorsunuz direkt. Öyle çok artistik olayları yok yani bunların. Ama çok güzeller. Özellikle oyunun böyle başında ya da böyle eğlence paketi yaptıysanız bu mod cidden çok eğlendirir sizi. Yani Emerald Chestplate giyersiniz mesela. İşte Honeycomb falan yaparsınız. Her şeyden zırh yapmaya çalışırsınız. Kendinize challenge falan koyarsınız. O amaçla çok güzel. O amaçla çok güzel cidden. Şimdi benim favorilerimden birisi olan Alex'in yaratıklarına gelelim. Alex'in yaratıkları oyuna cidden aşırı fazla yaratık ekliyor. İksirler ekliyor. Lava Vision falan da ekliyor yani. Mekanikler ekliyor. Enchantlar ekliyor. Bizim ilgimizi çeken her zaman gibi yaratıklar. Şöyle rastgele seçeceğim buradan. Bir de şundan alalım bakalım. Şimdi ayı. <laughs> Ayıya bak. Ayı ekliyor. Oo. Aa, şuna bak. <laughs> <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Bundan ekliyor. Bu neymiş? Alligator Snapping Turtle. Oğlum ne yaptınız siz kaplumbağaya? Timsahla mı çiftleştirdiniz? Bu ne? Sonra neymiş? Bu var. <laughs> Ha şirin. Aa bir dakika. Şeyimi aldı. Yumurtamı aldı. Alabiliyor musun sen böyle? Aa evet. Vurduğun şeyi çalıyor, şuna bak. Kopyalıyor kendinde. Mükemmel. Cidden mükemmel. Warped Moskova. Haydi. Abi bu ne? Karizmaya bak. Selamünaleyküm. <laughs> Oh, uçuyor. Süpermen. Sakin, sakin, sakin. Dalma millet öyle. Bu var. Geyik. Drop bir. Abi çok çirkin ya. Şuna bak. Emu var. <laughs> Bu ne oğlum? Deve kuşu. Stradpole var. Bu baya bir değişik Stradpole. Straddler var ya. Şu yaratık. Bu size böyle taş şey atıyor. Bu böcekleri atıyor şunları. Gördüğünüz gibi. Balık bunlar, balık. Balıkları atıyor. Çok değişik yaratıklar ekliyor. Cidden hani burada bir sürü yaratık var. Üstüne bunların kullanabileceğiniz ekipmanları var. Yani anlat anlat bitmez. Baksana şuraya mesela. Hello Mofi Blaster yapabiliyorsun. Blaster'ı alalım. Bak. <laughs> Çok iyi ya. Cidden çok iyi. Şuna bak. Abi aşırı eğlenceli özellikleri var modun. Mesela bunun pençesinden de çakmak üretebiliyormuşsunuz. Animal Dictionary bu kitap bu modun bütün hayvanların detaylı bir şekilde anlatıyor. Yaratıkların diyeyim. Hayvan pek yok da. Bütün her şeyi anlatıyor. Yani her şeyin bir amacı var. Cidden çok güzel bir mod. Hani denemenizi tavsiye ederim. Gene bir yaratık modu. Gene klasiklerden Mowzies Mob. Şimdi Mowzies Mob'da cidden çok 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 farklı yaratıklar var. Ama genellikle bunlar kültürel etkileşim üzerine olan şeyler. Mesela bir, bu var. Eğer buna geçerseniz zaten direkt görmüş olursunuz bakın. Hop eski haline döndü. Boss var. Bakın bu salak da buna saldırıyor sanki öldürebilecekmiş gibi. Koy bir tane ölsün. Bu var. Bunların zaten kanalda bu Mowzies Mob'un detaylı bir tanıtımı var kanalda. Bakmak isterseniz onu da inceleyebilirsiniz. Çok detaylı zaten anlattım ben bu modun ne olduğunu. Oldukça güzel şeyler var. Ama o videoda bir sıkıntı vardı. Şunu gösterememiştim. Oyun çökmüştü. O zaman beta'daydı. Şimdi tam sürüm çıktı. Şimdi bakın sağ tıka basılı tutuyorum. Bırakıyorum. Aşın da blok. Abi süper. Toprak bükücü oluyorsun abi. Daha ne istiyorsun ya? Hop. Bismillah. Lak diye. Aa havada patladı. Oğlum dur ya. Artistik hareket yapacağım ben daha videoda, dur. Bak. Bu modun en sevdiğim özelliği de bu zaten. Böyle yaratıklar ekliyor. Bir de bunları kullanabileceğimiz malzemeler ekliyor. Baksana şuna ya. Biraz fazla abartmadan. Hop kafasına indir. Güzel de hasar veriyorsunuz. Evet. Bayağı bir sinirlendirdik abimizi. Evet. İndir şunu kafasına. İndir şunu kafasına. Lak. O sonsuza kadar gidiyor mu? Heh, havada patladı. Mod bu şekilde. Oyuna bayağı bir yaratık ekliyor ki zaten bu boss. Bu bir boss bu arada. Bu da boss. Şu da boss. Yani ben şimdi oldu burada survival'a geçersem hepsi ağzımı çakar. Bak. <laughs> <laughs> Hepsi birden büyü falan atmaya başladı. Mükemmel ya. Cidden mükemmel. Bak şimdi bak. Hop. Aa bakın kavga ediyorlar. İki tane boss birbiriyle kavga ediyor. Hemen söyleyeyim kim kazanır. Tahminleri alalım. Bence şu Sun alır. Oo, ne oluyor? Oo! <laughs> Abi bu vallahi amacından saptı bu video ya. Süper bir şey ya. Hop öldü. Şimdi efsanelerin efsanesi. Herkesin abi ya Twilight Forest diye bir mod var diye çıldırdığı. Evet, o mod Twilight Forest. Sonunda 1.16.5'e güncellendi. Sonunda. En son 1.12.2'de kalmıştı ve sonunda güncellendi. Sonunda. Zaten bu modu bilmeyeni dövüyorlar piyasada. Ve bunun güncellenmesi cidden mükemmel oldu. Portalın açımı bu şekilde. Çiçekleri yerleştiriyorsun. İçine bir tane elmas atıyorsun. Hop, portalın açıldı. Dal içeri. Evet, Twilight Forest'a hoş geldiniz. Twilight Forest bir evren modu. Evrenle beraber sadece evren değil, bir sürü yeni yaratık, mekanik ve yapı ekliyor. Ki zaten bu modun en öne çıkanları da bossları. Her boss'u öldürdüğün zaman bir adet tropi kazanıyorsunuz. Bu tropileri güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Böyle evinize asmalık, şekilli, şukullu, karizmatik. Bunu değiştirmişler. En son böyle değildi bunun görüntüsü sanki. Evet, şu anda Twilight Forest'ın içindeyim ve gördüğünüz gibi boss mekanı burası. Burada devasa bir adet Ghast'ımız var. Şöyle bir survival'a geçeyim. Hop, spectate'e geçeyim. Evet, değiştirmişler. Urghast'ın görüntüsü değişmiş. Artık yeni görüntüsü bu şekilde. Ben 1.12.2'de oynarken böyle değildi bu Urghast'ın görüntüsü. Hani eğer sonradan güncelledilerse ben de o konuda cahilim, kusura bakmayın. Ben Urghast'ı böyle hatırlamıyorum. Çok uzun zaman sonra Twilight Forest'ın geri gelmesi çok güzel oldu. Twilight Forest az önce dediğim gibi çok fazla şey ekliyor. Anlat anlat bitmez. Hani ve kullandığı malzemeler ki özellikle bu modun Uncrafting Table ile meşhur. Böyle bir malzeme. Mükemmel. Bu arada mod biraz bug'lı. Yani Hydra'nın kafası yok. <laughs> Daha yeni güncellendi çünkü. Olabilir böyle şeyler. Yalnız bu bayağı karizmatik blok ha. Şuna bak. Zaten bu Twilight Forest'taki asalardır falan da bunun hepsi biliniyor. Bunları anlatmamın pek bir anlamı yok. Zaten bunları bilmeyeni dövüyorlar. Hani o yüzden dediğim gibi mod tanıtımı olmadığı için çok detaylı anlatmıyorum. Ama benim bu haftaki birincim Twilight Forest kesinlikle. Çok uzun zaman sonra güncellenmesi ve değiştirilerek gelmesi ki yaratıkların görüntülerine zaten fark etmişsinizdir. Hani eskisi gibi değil görüntüleri. Cidden ufak tefek değişiklikler yapmışlar ki zombilerin görüntüsü ben böyle hatırlamıyorum. Bu kadar yeşil değil sanki. Ama Hydra biraz bug'lı. Evet, onu umarım düzeltirler. Tamam, o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.